Kaldık parkın o tarafa gidersek Emir hayatta eve gelmez, şu taraftan gerçekten gidelim. Efe dikkat et Emir'e. Oo, her yer kapanmış. Baksanıza. Emir yürü anneciğim. Aa, kapanmış mı Emir? Ne olmuş annem? Şu dönene bakın. Aa Efe, hani teyzenle görmüştük ya, 4 tane aşağıya, 2 sağ, 2 sol olunca şu oyuncaklardan alınıyordu. Onun taktiğini bir biliyorum ben. Deneyelim mi? Şu hani böyle peluş oyuncak alma şeyleri var ya, onu. Gel şuradaki karşıdaki mi bir bakalım. Şurada bir şey var bak.
Taktik ne?
Taktik var onda. Sen bilmiyor musun? Bakalım kaç TL ile çalışıyor. Koş koş koş. Emir ne yapıyor burada tek başına? Emir ne yapıyorsun anneciğim? Araba yarışı mı oynayacaksın Emir? Eyvah. Wow, süper kullanıyorsun Emir. Anneciğim. Gidelim mi artık hadi? İn bakalım. Allah. Aa, Efe. Ne oldu böyle? Kapandı her yer. Tüh, bizim oyuncak da yalan oldu. Baksana her şey kapandı. AVM'de. Emir ne oldu anneciğim? Eyvah, AVM'yi mi kapattılar yoksa?
Hayır.
Elektrikler falan kesilmesin sakın burada. Ha? Baksana buralar. Oo, baksana bunları da her yeri kapatmışlar. Eve gidiş saati geldi. İnşallah otoparka giderken Emir ağlamaz. Ne dersin? Emir gel anneciğim. Gel. Oradan değil buradan. Gel yürü. Eyvah gene başladı bak. Bak istemiyor. Koş koş koş. Gene ağlıyor Efe. Emir hadi tuşa bas. Heh. Aferin Emir'e. Şimdi arabamızı bulacağız, tamam mı? Hangisi geldi? Gelmesi lazım. Ha geldi en sondaki, koş. Emir koş koş koş. Emir bura değil Emir. Geç kalacak. Annem yürü yürü koş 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 koş. Heh, hadi bas. Heh, sen de bas. Hı, hadi kapatma tuşuna da bas, buna da bas. Bastık. Kapandı. Aferin Emir'e.
Açıldı. Bu kat mı acaba? Emir gel, bura değil, bura değil. Kapat Emir, bas buna. Ha.
Hani şunlar ne? İkisi. Emma.
Bura mı?
Burada otopark.
Sanırım bura. Bakalım bulabileceğiz mi arabamızı?
Asansörler böyle miydi?
Hatırlamıyorum annem. Yürüyün bakalım. Efe kardeşinin elini bırakma. Tut elini. Emir hadi gel burada. Burada arabamız burada. Yürü. Heh, koşun babanın peşine hemen. Efe. Anneciğim. Efe evden garip sesler geliyor ya.
Ne?
Ha, anlamadım.
Emir, Emir, bizim güvenlik önlemimizi biliyorsun değil mi? Gel.
Ne? Güvenlik önlemi ne anne?
Tamam. Emir. Sen bunu al elini. Al bunu. Al bunu.
Efe o ne? Kürek.
Al onu.
Emir kürekle ne yapacak Efe?
Al onu. Ben de bunu taktım. Ben de bunu alacağım. Emir.
Emir'in şapkası nerede peki?
Emir'in şapkası yok. Emir zaten taş kafalı.
Anneciğim öyle deme kardeşi. Bakayım burada başka şapka.
Can kask var ama o çok büyük ona.
Dur bakalım.
Emir al. Tut.
Emir gel sana da bunu takalım.
Emir.
Tamam Emir de hazır. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Bize bir de bir fener lazım. Nerede fener var?
Bilmiyorum, bakalım.
Dolabında var mı?
Yok.
Dolabında.
Allah.
Bakalım.
Anne ben kaskla gelmeyeceğim.
Dolap. Heh, tamam dolapta da var.
Ama Emir.
O da çıkardı kaskını.
Anne neyse Emir boş ver. Emir çıkarsın.
Tamam peki Emir.
Değil bu.
Hadi yürüyün.
Hala elim çok gidiyor ya.
Savaşa. Yürüyün bakalım. Efe ilk yatak odasından başlayalım. Heh. Var mı bir şey? Ha? Temiz mi?
Anne Emir'in saklandığı yere bakalım.
Bakayım. Burası temiz.
Emir bir yere saklandı.
Emir nereye saklandı?
Anne gölgeme bak.
Efe, Efe sessiz olalım yakalamak için. İçeri. Annem orada ne arasın?
Emir'in gizli yeri orası.
Ha, yürü Emir. Gidelim bakalım. Salonda. Burada ışık var. Var mı?
Burada yok.
Temiz mi bura?
Temiz.
Allah Allah. Son bir yer kalıyor. Oyun odası. Oyun odasına. Emir koş yürü gidiyoruz. Efe sessiz. Sessiz çekilin. Sessiz. Nerede? Ha nerede? Ne oluyor?
Yok
Efe niye action yaratıyorsun anneciğim ya?
Anne sen yanlış duymuşsun ya. Yukarıdan geliyordur. Hiçbir yerde yok. Bu ne?
Banyoyu unuttuk. Banyoda olabilir. Koşun banyoya, banyoya koşun. Kapıyı tıkla. Aç bakalım Efe, kapıyı aç. Aç aç aç.
Kapıyı kıracağım.
Hayır saçmalama, kapıyı aç yavaşça. Bak ses geliyor içeriden tıs diye. Lavabo sesi mi? Ne yapıyor? Dişlerini mi fırçalıyor? Baban mı? Baban geldi mi?
Hayır.
Annem niye korkuyor?
Acaba biz şey olabilir mi?
Kapıyı tıkla bakayım. Ses vermiyor. Hani? Ses yok. Ah baban var. Efe beni mi kandırdın Efe ya? Babanın geldiğini biliyordun değil mi?
Vallahi da biliyordum.
Niye o zaman söylemedin annem?
Öldüreceğim beni.
Efe. Gel buraya Efe.
Ama.
Gel buraya. <laughs> Ah! Ya kapıyı aç. Asıl şimdi gıdıklanma yerindesin. Gel buraya.
Evet.
Bir daha sakın bana böyle şakalar yapma Efe.
Yaparsam yapacağım ki.
Aa, arada Söz mü?
Tamam yapmayacağım. Hayır.
Anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Anlaşmadıysak devam ederim.
Devam et. Etme.
Devam.
Ediyor. Tamam. Tamam. Allah.
O zaman anlaştık mı?
Ay işte Allah yaklaştık.
Tamam o zaman. Seni de mi gıdıklayayım? Sen direkt yattın mı buraya? <laughs> Çabuk buraya gelin çabuk.
Anne.